Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'nu parti genel merkezinde ziyaret etti. Yaklaşık yarım saat süren görüşme basına kapalı gerçekleşti. Görüşme sonrası ortak açıklama yapan Dervişoğlu, Türk siyasetinde birliktelik arayışının toplumsal bir talep haline geldiğini vurguladı.
Çok faydalı bir görüşme oldu. Öncelikle bilmenizi istiyorum ki bu görüşmeler sıklıkla devam edecektir. Çünkü Türk siyasi hayatında bir takım birlikteliklere ihtiyaç vardır ve bu bir toplumsal beklentiye de dönüşmüştür. Ama bizim müştereken yapmaya çalıştığımız şey kendi aramızdaki birlikten ziyade Türk milletini bir araya getirmek, birleştirebilmek ve onun sinerjisinden bu aziz milletin istifadesinin önünü açmaktır. Bu konuların hemen hepsinde hemfikiriz.
Orta Doğu'daki gerilim nedeniyle Türkiye'ye yeni bir göç dalgası ihtimaline dikkat çeken Özdağ, iktidarı sınır güvenliği konusunda önlem almaya çağırdı.
Sanıyorum bu konuda Sayın Genel Başkan'la en ufak bir farklılığımız yok. Türkiye yeterince göç almış bir ülke. Daha fazla göçe ihtiyaç duymaz. Mevcut olanların vatanlarına dönmesi süreci aslında şekillendirilmeli. Ancak tabii İran'da rejimin yıkılmasıyla sonuçlanacak ve bir belki iç savaşı tetikleyecek bir sürece evrilme ihtimali var. Bundan dolayı iktidarı bunu göz önüne alarak şimdiden sınırda gereken önlemleri alması gerektiği konusunda uyarmayı gerekli hissediyorum.